sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde yine Amerikan Üniversitesi akademisyenlerimizle kadına yönelik eşit eşitsizlikler, şiddet gibi konularla ilgili konuşmaya devam ediyoruz. Şimdi de yanımızda e, Doktor Ece Kahraman var. Kendisiyle kadınların yaşadığı eşitsizliklerle ilgili konuşacağız. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bugün böyle sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü, siz de e, tam uyumlu bir şekilde mor bir renkte yanımızda duruyorsunuz. E, ilk olarak kadına yönelik eşitsizlikle ilgili konuşacağız ve mesela iş dünyasında kadınların yaşadığı ne gibi eşitsizlikler var?
Ee, şöyle başlamak istiyorum ben konuşmaya. Ee, öncelikle e, Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nün e, günü kutlu olsun. Ee, tabii ki kadın e, daha e, işe alım süreçlerinden itibaren aslında e, çeşitli e, şiddet, e, çeşitli e, eşitsizliklere ve şiddete e, maruz kalıyor diyebiliriz.
Eşitsizlikler.
E, ilk olarak işe alım sürecinde dünyada e, ve ülkemizde de en çok sorulardan bir tanesi e, yakın e, zamanda çocuk sahibi olmayı düşünüyor musunuz? E, en çok sorulan sorulardan bir tanesidir. Çünkü e, kadına e, maalesef eğer böyle bir e, e, doğuracaksa ve çocuğu olacaksa bu noktada e, iş gücünün düşeceğini ve izin talep edileceğini, tabii bu noktada çocuğuna bakması gerekeceğini e, ve e, iş performansının düşeceği yönünde düşündükleri için e, işe alım süreçlerinde olumsuz değerlendiriyorlar bu noktada. Bu bakımdan bu e, kadını e, aslında aşağılayıcı bir e, görüş ve e, davranış biçimidir. E, bir kadın olarak ben de bundan e, evet e, bunu söyleyebilirim kesinlikle. Daha sonra iş yaşamında e, çok iki binli yıllardan sonra aslında çok fazla kullanılan mobbing e, kelimesi var. Mobbing İngilizce bir kelime e, ama e, kökeni şöyledir. E, <clears throat> kanunsuz şekilde e, topluca uygulanan e, şiddet, şiddetin türleri hepsi, bunlar hepsi mobbing e, olarak geçiyor. Tabii e, iki binlerden sonra aslında daha çok ülkemizde de kullanılmaya başlamıştır bu mobbing kelimesi. Bu bezdirme, caydırma, e, çeşitli e, kadına karşı, erkeğe de karşı, kadına da karşı, yani e, ama kadına daha çok tabii ki e, yapılmış, e, halen daha da yapılan iş yerlerinde e, bir caydırma yöntemidir. E, şöyle söyleyebiliriz bunu. E, tabii ki bak, bak baktığımızda istatistiklere e, erkeklerin e, kadınlara karşı e, dış görünüşünden başlayarak e, eğitim seviyesi, hali, hareketleri her şekilde e, şiddet uygulanıyor kadınlara. Kadınların da kadınlara uyguladığı mobbing şekilleri vardır. Mesela e, En çok uygulanan e, mobbing davranışlarından bir tanesi e, yaşınız gençtir, tecrübeniz daha azdır. Bu yönde sizi aşağılarlar. E, bunları e, yaşıyoruz. E, daha sonra e, uygulanan başka bir e, mobbing davranışı, e, sizinle ilgili e, ruh halinizle ilgili e, çeşitli iddialar ortaya atılır. Veya e, yaşamınızla ilgili iddialar ortaya atılır. Bunları e, giyimle ilgili, dış görünüş, evet dış görünüşle ilgili çok fazla, aynen öyle, e, dış görünüşle ilgili.
Ya da giyimle ilgili, dış görünüşle ilgili. Bu çok fazla karşılaşıyoruz bununla.
Bunların hepsi e, mobbingtir, bunların hepsi şiddettir. İşin e, en acı ve en kötü tarafı benim için şu, e, erkekler nasıl e, örgütleniyorsa, birbirlerinin e, arkasında duruyorsa, kadınlarda maalesef bu yok, bunu göremiyoruz. Kadınlar e, daha çok bu mobbing e, yapan grupların içinde kadınlar kendi hemcinslerine karşı da mobbing uyguluyorlar. E, ben e, bir de bu noktadan aslında e, dikkat çekmek istiyorum bu olaya. E, kadınlar e, çok rahat e, birbirlerini e, aşağılama, birbirlerini e, küçük görme, e, bunları daha rahat yapabiliyorlar. Çünkü şöyle oluyor, güçleri, e, onlar şöyle farkındalar, güçleri bir erkeğe yetmeyecek. O yüzden kendi cinsleri üstünde uyguluyorlar bu şiddeti. Bu bizim e, maalesef kültürümüze de yerleşmiş bir şey. Şöyle düşünebiliriz bunu. Mesela e, bir e, kayınvalidenin gelinine, eltisine, görümcesine her türlü evin içinde o küçük çekirdek ailede şiddeti uyguluyor. Günün sonunda e, bunu ama kocasına veya babasına veya abisine bunu yapamıyor. Onların yanında sessiz kalıyor. Ama e, kadın diğer hemcinslerine bunu uyguluyor. Bu kültürümüze yerleşmiş bir şey. Günün sonunda kadınlar iş yaşamında da aynı bu şekilde davranışlarda bulunabiliyorlar. E, bu biraz da bencillikle de ilgili. E, kadının e, içinde nasıl söyleyelim bunu? Şöyle dile getirelim. E, jest ve mimiklerle, mesela biz iletişimci olarak bunu daha rahat görebiliyoruz. Jest ve mimik, mimiklerle sizi istemediğini aslında belli ediyor. Sizi istemiyor, e, sizin kendinizi göstermenizi ve başarılı olmanızı istemiyor. En çok kadınlar arasında e, olan mobbing bu. E, sizi aşağılıyor, genç buluyor, tecrübesiz buluyor. Bunları e, yaşıyoruz. E, Ben Dünya Kadınlar Günü e, vesilesiyle, Dünya Emekçi Kadınlar Günü vesilesiyle şunu söylemek istiyorum. İnşallah e, birazcık daha e, farkında oluruz yapılan şiddetin. Bu bir şiddettir çünkü. E, İnşallah bunun farkında oluruz ve e, biz de e, hemcinslerimizle birbirleri, birbirimizi arkasında dururuz. Birbirimizi koruyup kollarız. E, en azından böyle bu tür kıskançlık, işte e, caydırma, bezdirme yöntemlerini kadın kadının üstünde e, kullanmaz diye diliyorum buradan.
Evet, e, umarım bu şekilde bir dünya düzenine gideriz.
Evet.
Az önce söylemiş olduğunuz bir şey e, dikkatimi çekti. Şuradan şöyle bir sonuca geleceğim. E, Çekirdek aile içerisinde gelin, kayınvalide, e, görümce gibi unsurlarda birbirlerine bu gibi baskılar yapabiliyorlar psikolojik.
Evet.
Ve erkeklere karşı bunu yapamadıkları için erkekler de e, bununla birlikte egoları da tatmin oluyor haliyle.
Evet.
Ve aslında bunun da temelinde bu çocukluktan da gelen bir durum. Yani çocukken de zaten anne ya da kız kardeş oğula bu şekilde davranıyor.
Hı hı.
Ve bu işte tanımadığı e, bir kadına karşı kendi gücünü tatmin etme e, halini buluyor.
Hı hı.
Yani çocuklukta mesela kız ve erkek çocuğu arasındaki eşitsizlik nasıl Türkiye'de?
Ee, çok güzel bir konuya değindim. Çok e, şöyle em, erkek ve kadın, yani kız çocuğu ve erkek çocuğu küçüklükten alırsak eğer e, eşit şekilde e, işler paylaştırılmıyor tabii ki evin içinde. Kız çocuğu genelde e, mutfakta annesine yardım ederken erkek çocuğu e, babasıyla beraber işte ya araba tamir ediyor ya işte e, araba yıkıyor. E, bu tarz e, işler oluyor, e, işler paylaştırılıyor. Tabii ki e, artık bunun e, değişmesi gerektiğini böyle sürekli e, söylüyoruz. Gene söyleyelim bugün de buradan. E, erkek çocuğuna da kız çocuğuna da eşit şekilde iş dağılımı yap- yapmamız gerekiyor evin içinde. Yani erkek çocuğu da bulaşık makinesi boşaltmalı bence. Erkek çocuğu da e, masayı toplamalı ya da masayı hazırlamalı. Kız çocuğu da gerekirse e, arabanın parçalarını kız çocuğu da bilmeli. Biz de araba süren insanlarız. Mesela e, ben de bilmiyordum bunu. Sonradan öğrendim. Yani bir açtığınızda arabayı işte motoru nerededir bunun, e, bujisi nerededir? Yani bunları bizim de bilmemiz gerekiyor ama bunlar bize öğretilmiyor. Biz bunları sonradan başımıza gelince aa ne yapacağım dediğinde öğreniyorsun bu tarz olayları. Tabii ki küçüklükten bu eğitimlerin hepsinin verilmesi gerektiğini ben düşünüyorum şahsen. E, eşitsizlik var, halen daha da devam ediyor. Ülkemizde de bu çok yaygın. Erkek çocuğu eve girdiği zaman aman e, oğlum, canım, paşam, bir tanem, aslanım mesela bu tarz e, kelimelerle erkek çocuğunu yükseltip kız çocuğu eve girdiğinde ha kız geldi, kız geldi veya yani neredesin?
Ya da neredesin sen? Bu saate kadar nerede, kimleydi?
Bu saate kadar bu çok güzel. Aynen öyle, bu saate kadar neredesin? E, neredeydin, ne yaptın? Sürekli bu baskı var. Erkek girdiğinde daha farklı oluyor. Daha farklı karşılanıyor evde. Ee, biz inşallah e, çocuklarımızı bu şekilde yetiştirmeyeceğiz ve e, buradan da tavsiyem bütün anne babalara çocuklarınızı eşit şartlarda yetiştirin. E, kız çocuklarının da e, özgüvenini kırmayalım. En çok e, arkasında durmamız gereken e, çocuklar kız çocukları. Çünkü e, bir kız çocuğu büyüyor, anne oluyor ve dünyayı değiştirebilecek bir güce sahip oluyor. Biz bunu e, gördük e, yıllardan beri. O yüzden bir kadın dünyayı değiştirir diyorum ve kız çocuklarına e, önem vermemiz gerektiğini düşünüyorum.
Evet, e, çok güzel bir mesajla bitirdik programı. Buradan da son olarak sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde e, sizin de söylemek istediğiniz son bir şey varsa onu da alalım kameraya doğru.
E, Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Ee, biz yılmadan e, çalışmalarımıza devam edeceğiz. Ben de bir akademisyen olarak yılmadan çalışmalarıma devam edeceğim. Bizi bilim kurtaracak diyorum ve asla vazgeçmeyin diyorum.